Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün biraz farklı bir konuyla karşınızdayım. Daha önce 18 yaş altı borsa hesabı açma ile ilgili bir shorts videosu çekmiştim. Bunun altına gelen yorumlarda yapılamadığını, şubelerin olmadığını söyleyenler olmuştu. En son bir arkadaşımız yorumlarda öyle bir şey olmadığını yazmıştı. Ama Borsa İstanbul'un sitesinde de bir vasi hesabıyla 18 yaş altı vatandaşlar için yatırım hesabı açmanın mümkün olduğunu görüyoruz. Özellikle de halka arz furyasından dolayı daha çok lot alabilmek için daha fazla yatırım hesabına ihtiyaç olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda çocuklara yatırım hesabı açmanın gayet mantıklı olduğunu biliyoruz. Ben de bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar maalesef borsada yatırım yapma kültürü ülkemizde pek yaygın değil. Umarım yakın gelecekte borsanın da bir yatırım aracı olduğunun farkına varılır. Ama uzun vadeli yatırım yapmak için veya halka arzlardan daha fazla lot almak için çocuklara yatırım hesabı açmak gayet mantıklı. Ben bu konuyu araştırdığımda gördüm ki müşteri hizmetlerini aradığınızda genelde böyle bir uygulamaları olmadığını söylüyorlar. Ama bankadan bankaya, hatta şubeden şubeye fark ediyor. Bunun için kendi bankanızın şubesiyle görüşerek en sağlıklı bilgiye ulaşabilirsiniz. Benim çevremden duyduğum genelde Vakıfbank'ta oluyormuş. Ama ilk olarak yapmanız gereken müşteri hizmetlerinden ziyade şubeyle görüşmek olacaktır. Ben yeterince talep olmadığı için böyle baştan savdıklarını düşünüyorum. Ama eğer şubeye gidip biraz ısrar ederseniz mutlaka olabileceğini düşünüyorum. Bunun için çocuğunuzla beraber veya kendiniz 18 yaşın altındaysanız annenizle babanızla beraber gitmenizin yeterli olacağını söylemeliyim öncelikle. Anne baba imzasıyla bir vasi hesabı açıp oradan yatırım işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şubeye gidip hesap açtıktan sonra normal daha önce kendi uygulamanızda aktivasyon alır gibi çocuğunuzun hesabına da aktivasyon alacaksınız. Aktivasyonu alıp mobil uygulamaya girdikten sonra yatırım hesabını mobil uygulamanın içinden açıyorsunuz. Şubeden açtığınız normal bir hesap olacaktır. Yatırım hesabını mobil uygulamanın içinden kendiniz ayrıca açacaksınız. Dolayısıyla şubeye gittiğiniz zaman yatırım hesabı demenize bile gerek yok. Sadece ben çocuğuma hesap açmak istiyorum demeniz yeterli. Dediğim gibi her yerde değişiklik olabiliyor. Bunun için anne babanın ikisinin de imzası gerekiyor olabilir. Ya da baba gittiyse sadece annenin kimliğini götürmesi yeterli olabilir. Ama başta da söylediğim gibi en sağlıklı bilgiyi bankanızın şubesinden alabilirsiniz. Öte yandan araştırmalarıma göre bu iş biraz uğraştırıyormuş. Yeterince talep olmadığından olsa gerek bankalar bununla uğraşmak istemiyor. Ama eğer küçük yatırımcıda borsada yatırım yapma kültürü, borsada yatırım yapma bilinci olursa bunun da zaman içinde aşılacağını düşünüyorum. Nitekim birçok borsa uzmanı uzun vadede daha iyi kazançlar sağlandığını Bunun için çocuklara yatırım hesabı açmanın, borsa hesabı açmanın, hisse senedi biriktirmenin çok iyi kazançlar getireceğini söylüyorlar. Ayrıca çocuğunuzun da yatırım hesabı olacağı için kendinizden başka ona da halka arzlardan lot alabilirsiniz. Böylece daha fazla lot alma imkanınız olur. Çocuğa hesap açmak için hem annenin hem babanın hesabı olması gerekiyor da olabilir. Şubeye gittiğinizde bunları konuşup gerekirse böyle de yapabilirsiniz. Böylece anne baba ve en az bir çocuk olarak 3 farklı yatırım hesabından halka arzlara katıldığınızda maksimum fayda elde edebilirsiniz. Banka hesabı açtıktan sonra yatırım hesabı açmayı Ziraat Bankası'nda göstermiştim. Eğer gerekirse Vakıfbank'ta hesap açıp orada da yatırım hesabı açmayı gösterebilirim. Eğer bunun da gerekli olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız başkalarıyla paylaşmayı da unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.